Bergama'nın tarihi zenginliğini göstermek isteyen belediye, Michigan Üniversitesi Antropoloji Bölümü öğrenci ve akademisyenlerini Bergama'ya davet etti. Bergama Belediyesi, kentin Unesco Dünya Miras Listesi'ne girebilme mücadelesini kararlılıkla sürdürüyor. Michigan Üniversitesi Antropoloji Bölüm Başkanı Profesör Sofia Kufopoulou ve eşi Profesör Brandon Kufopoulou ile öğrencileri üç günlük inceleme gezisi için Bergama'ya geldi. Mitilini tur yetkilisi Fatoş Lazari rehberliğinde Midilli üzerinden Ayvalık'a giriş yapan Amerikalı grup bir süre Ayvalık pazarını ve Cunda'yı gezerek buradan da Bergama'ya geçtiler. Profesör Kufopoulou önceden yayınlardan takip ettiği Bergama'nın şimdiye kadar Unesco listesine dahil edilmemesinin tuhaf olduğunu söylerken, Amerikalı öğrencilerin de Bergama'daki izlenimlerini Amerika'ya götürerek tarihi kentin UNESCO'nun Dünya Mirası listesine girebilmesi için yoğun kamuoyu çalışması yapacaklarını belirttiler.
Bu sene de e, Bergama'nın biliyorsunuz e, Unesco adaylığı söz konusu. Bu olayı Amerika'da da bu öğrenciler vasıtasıyla ve Michigan Üniversitesi vasıtasıyla duyurmak için e, bugün bizi Bergama'da hem gezdirecekler hem antik e, şehirleri göreceğiz. Asklepion'a gideceğiz.
Arka poli falan gidiyorsun.
Akropol'e vaktimiz olursa gideceğiz. Ama asıl amaç Bergama'yı e, Amerika'da da elimizden geldiğince duyurabilmek.